Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Bugün İlknur'un arabasındayız. Bugün İlknur'la dışarı çıktık, birazcık işimiz var. Ama her şeyden önce arkadaşlar sizlere buradan gurbetten selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi, namazlarımızı, inşallah dualarımızı Rabbim kabul etsin. Amin diyeyim. Bir de arkadaşlar bir takipçim var, Zarife ablam. Gelini Eda. Evet, yanlış hatırlamıyorsam gelini Eda için benden selam istemiş. Edacığıma buradan selamlar gönderiyorum. Kendisine iyi baksın. Allah'a emanet olsun. Zarife ablam beni Instagram'dan da böyle YouTube sayfamdan da takip ediyor. Her zaman yanımda, sizler gibi söyleyeyim arkadaşlar. Beni yorumsuz bırakmıyor. Bir tanecik gelini var. Bana söyledi işte, Emine gelinime selam söylersen sevinirim diye buradan selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, İlknur'la dışarı çıktık. İlknur'la beraber gidiyoruz bakalım.
Burada DHL var mı?
Bilmiyorum ki. Olabilir.
Öylesine.
Karşıya geçelim mi? Ya da dur şuradan geçelim gel.
Ne çekiyorsun?
Evet.
E bari konuş. Hızlı mı yapacağım burayı? Çok saçma.
Evet arkadaşlar. Birazcık sokakları çektim size. Oradan biz Action'a girdik İlknur'la. Geçen gitmiştim, bardak alacağım demiştim. Bardakları bulamamıştım, kalmamıştı. Bugün gittim, baktım vardı. 6 tane aldık. Şimdi İlknur da yanımda, şeye gidiyoruz arkadaşlar. Kaufland'a gideceğim. Evin birkaç eksiği var, onları alacağım. İlknur yanımdayken gidelim dedik. İlknur bir de bugün arkadaşlar sizlere bir haberim var. Hep merak ediyordunuz. Ay bu nasıl bir fren kısmaydı İlknur? Vallahi toka <laughs> kafama <laughs> yapıştı resmen.
Önümdekini şey.
Ani fren kıstı öndeki araç.
Ya.
Bugün arkadaşlar İlknur'un dikişleri alındı dişlerinde. Rahatladın mı İlknur?
Ya.
Daha iyi oldu değil mi? Şu camı örteyim de.
Hemen de yemek yemeye <laughs> gittik.
Evet, hemen de yemek yemeye gittik.
Çok açtım.
Çok açtın değil mi? Kaç günün açlığı vardı.
Ne demezsin.
Acıdı mı dikişleri alırken?
İpi çekerken değil de keserken acıdı.
Neyse, büyük geçmiş olsun bakalım bununla da.
İnşallah.
Geldi geçti işte o zor günlerin, değil mi kızım?
Ay Allah kimseye vermesin. Çok kötü.
Aynen. Acı olarak mı kötüydü, açlık olarak mı?
İkisi de. İkisi de.
Ağrı çoktu değil mi?
Evet.
Ağrısı çoktu arkadaşlar. Bir de şey diyordu, ben nereden çektirdim, bir daha çek ya, bir daha değil.
Dünyaya bir daha gelsem çektirmem.
Heh, aynen. Keşke çektirmeseydim. Çok acı. Allah'ım ben ne yaptım? Böyle ama öyle böyle değil arkadaşlar. Acıklı acıklı ağlıyordu. Onunla beraber ben de ağlıyordum. Dalıp gidiyordum. Allah'ım niye böyle ağlıyor diye ben de üzülüyordum. Ama şükür geldi geçti. Bugün dikişleri alındı. Dört taraftan da alındı değil mi?
Evet.
İyi, çok şükür arkadaşlar. İltihap falan da olmadı. Hiçbir şey olmadan bir hafta kaldı dikişler. Bugün alındı çok şükür. Şimdi rahatlıkla yemek falan yiyebilirsin değil mi? Süt ürünleri.
Aynen.
Şey arkadaşlar, siz şey demiştiniz hani böyle puding, öyle süt türü şeyler yap dediniz, yoğurt, süt falan. Dişi çekildiği için doktoru yasaklamıştı. O yüzden ben ona süt ürünleri, krema, yoğurt falan veremiyordum. Hani açık yara olduğu için iltihap çabuk kapar diye. Bilirsiniz hemen iltihaba, yok iltihap için mi İlknur yoksa pilt olmasın diye mi, mantar?
Tabii.
Tabii açık yara olduğu için.
Öyle işte arkadaşlar, her şey gelip geçiyor, günler gelip geçiyor. Halbuki var ya, ömrümüz gelip geçiyor.
İyiydi bu.
İyi değil mi? İyi bir sözdü. Takvimden her gün ömrümüzden, takvimden nasıl yaprak düşüyorsa ömrümüzden de öyle geçip gidiyor.
Allah Allah.
İlknur döveceğim ama seni. Niye diye sorsana.
Niye?
İkide bir hep kafam battı tokaya ya.
Ne yapayım?
Toka battı kafama, pardon.
Ne yapayım?
Neyse arkadaşlar.
Hani var ya bir video, ne yapayım?
Yok ki öyle bir şey var mı?
<laughs> Var var.
Ben görmedim.
Gençler için sonra küfür ediyor. <laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim.
Ne yapayım?
Hay Allah'ım ya. Biz şimdi Kaufland'a geldik. Oraya bakayım arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Un bir de yağ almam gerekiyor. Bakayım varsa alayım ama hiç zannetmiyorum olacağını. Bulamıyorum çünkü.
Lamba da amma kıstı ya.
Bir de dediğim gibi birkaç şey alacağım.
Kırmızı.
Eksiklerim var. Onları da alıp oradan eve geçelim inşallah. Çok şükür arkadaşlar, sonuçta eve gelebildik. En sonunda eve geldik. Hemen şöyle ellerimi bir yıkadım. Üstümü başımı değiştirmeden neler aldım onları bir göstereyim size. Önce bir ışığı yakayım bakayım. Böyle daha güzel gözüküyor sanki. Evet arkadaşlar, çıkarabilirsem. Action'a gittim demiştim. Çıkaramıyorum. Şunlardan almıştım ya. Bir tane daha vardı arkadaşlar. Böyle büyük kutu. 2.80 mi? 2.60 mı öyle bir şey verdim ama cam kutu. Bunu aldım. Ben öyle cam saklama kutularını seviyorum. Bir de şöyle su bardakları aldım. Su bardaklarımız kalmamıştı. 3 tane. 2.22 idi arkadaşlar. Aynen. Şöyle büyük boy ama. Meyve suyu için de olabilir ama ben su bardağı olarak kullanacağım. Çünkü büyük daha iyi oluyor su bardağı. Şöyle koyayım. Bir de İlknur şeyi aldı. Böyle tüy toplayıcı arkadaşlar. Hani benim bir yeleğim vardı. Üzerinde saç falan dökülüyordu ya. Onları toparlasın diye. Ama bu şey koltuk için aldı İlknur. Koltukların üzerini yapışkanlı role değiştiriliyor. Ne kadar aldı hiç bilmiyorum.
Bir tane kendine şöyle kavanoz aldı. Bunların içinde kahve içmeyi çok seviyor. Böyle yapıp parka çıkıyor arkadaşlar. İyi oluyor ona. Ders falan yapacağı zaman böyle büyük kavanozu yoktu. Şöyle bir şey aldı. Bunu da oradan aldık. Action'dan. Bir de iki tane de battaniye aldım. Şöyle televizyon yani televizyon için demeyeyim de arkadaşlar, koltukta oturduğumuz zaman bu aylarda soğuk oluyor. Bunların tanesi ya 8 euroydu ya da 10 euroydu. Aşağı değil yukarıda değil, 8, 9, 10 euro arasındaydı. Büyük olanlarını aldım. 150'ye 200. Bu da 150'ye 200. Evet, bu da 150'ye 200. Böyle iki tane şuraya koyayım. Oradan alırım. Öyle bir battaniye aldım. Bir de ne aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Yağ buldum. Yağ buldum ama fiyatına şaşırdım. Fiyatını görünce ben şok oldum. Ama tek iki şişe alabiliyordum. İki şişe alınmıyor aslında. Bir şişe almam gerekiyordu. Yanımda İlknur olduğu için bir şişe de onun için aldım ve çok sevindim. Bunu ben Lidl'den aldım. Yok, Lidl değil, Kaufland. Zaten ismi de yazıyor şurada, Kaufland diye amblemi var. Kaufland'daydı arkadaşlar. Fiyatı da ben böyle fiyat beklemiyordum. Ben 4-5 lira, çünkü sizler hep bana yazdınız ya. Emine yağ falan var ama fiyatı 4,70, 5 küsür, 6. Ama arkadaşlar fiyatı 1,79'du. <laughs> Ben şaşırdım. Yani eski fiyattan verildi. Önceki fiyat neyse o. Bu Sonnenblumen, yani ayçiçek yağı. Böyle iki tane aldım ama yoktu arkadaşlar. Fazla yoktu. İki karton vardı. Bir ayçiçek yağı olarak bir de Rapsöl vardı. O ne oluyor bilmiyorum ben. İki çeşit yani, ikisi de aynı fiyatta ama ben bunları aldım. İki tane aldım geldim. Herkesin arabasında da ya bir ya da iki tane vardı. Karı koca gidenler de iki tane alıyordu. Bir de şöyle bol yağlı süt aldım arkadaşlar. 3.8. %3.8 yağ oranı. Esasında daha alacaktım. Yoğurt mayalıyım dedim. Ama arkadaşlar bu aylarda ben yoğurt mayalıyorum. Evet ama dolabıma sığdıramıyorum. Benim buzdolabım küçük. Ancak kendi yiyeceklerim sığıyor.
O yüzden yazın yoğurt mayalayamıyorum. Mayalasaydım bunun bu sütünde, diğer sütünde yoğurtları çok güzel oluyor. Ama sadece böyle içmeli kaldım. Biliyorsunuz ben yağlı süt içmeyi seviyorum. Şöyle kendime 3 paket aldım. Bunları direkt buzdolabına koyacağım bozulmasın diye. Bir de yoğurt aldım arkadaşlar şöyle. Kışın yoğurt mayalıyordum arkadaşlar. 10 kilo mayalıyordum. Siz de biliyorsunuz 10 litre. Ve direkt buzluğa atıyordum. Buzluk ne ya? Balkona kaldırıyordum yoğurtlarımı. Korkum olmuyordu. Hava soğuk olduğu için dışarıda rahatlıkla saklayabiliyordum. Muhafaza ediyordum. Ama şimdi öyle bir şansım yok. Buzdolabına koymam lazım. Buzdolabım da küçük. O yüzden süt bu kadar alabildim. Bir de beyaz yoğurt aldım. Gördüğünüz gibi bir de İlknur kendine çilekli yoğurt aldı. Bir de ekmek aldık. Pideye ara verdik artık. Böyle ekmekleri tüketelim yeter. Zaten geç saatte iftar açıyoruz arkadaşlar. Yediklerimiz de kiloya dönüşüyor. Pide aldığımız zaman da şu yağlara sevindim çünkü yağ yoktu. Bir de un baktım. Un aradım ama un yoktu. Un yoktu arkadaşlar. Un da alacaktım ama yoktu. Neyse. Benim alışverişim bu kadardı. Küçük bir alışverişti. İlknur'la taşıyabileceğimiz kadar aldık. Zaten bunu da zor taşıdık İlknur araba olduğu halde. Böyle arkadaşlar kamerayı da öyle bir yerleştirdim ki küçücük kaldım. Esasında şöyle durmam lazım. Neyse. Ben burada videomu kapatayım. Kendinize iyi bakın. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.